Sen gittin gideli bu şehirden, gökyüzü eskisi kadar mavi değil. Biraz beyaz, biraz gri, umutlarım gibi. Havada biraz kar var, biraz yağmur, gözlerim gibi. Sen gittin gideli bu şehirden, her yer, herkes suskun, sana hasret kalan ben gibi. Mevsim bahar ama ağaçlar daha sapsarı, sana olan sevdam gibi. Yollar bir yerlere çıkmıyor artık, yolumun sana çıkmayışı gibi. Sen gittin gideli bu şehirden, eskisi gibi yürünmüyor caddelerde, el ele yürüdüğümüz gibi. Caddeler eskisi gibi cıvıl cıvıl değil artık, yüreğim gibi. Hani seninle oturduğumuz çay bahçesi vardı ya, artık yok. Senin bu şehirde olmadığın gibi. Sen gittin gideli bu şehirden, tat yok, tuz yok, acı bile acı değil. Yüreğimin sana olan hasretinden yanmasının yanında onun bile anlamı yok. Sen gittin gideli sevinç yok, amaç yok, gaye yok. Bu adam gibi. Sen gittin gideli şarkıların bile anlamı yok. Sana yazdığım bu şiir gibi. Çünkü dinleyecek sevgili yok. Gözlerine bakarak okuyacağım sen yok. Benim için olmayan bu şehir gibi. Sen gittin gideli. Sen gittin gideli. Gittin gideli.